Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu yanımda gördüğünüz gizli parkur yapacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Zaten ben bunu yapmıştım. Bunu çok kısa bir sürede yapabileceğimi düşünüyorum. Yapamazsak da artık en azından izleyin videoyu. Bu arada beğenip abone olduysanız videomuza geçelim. Gerçi hala videodayız da ben biraz bilmiyorum. Şimdi şuradan şuraya hemen başlayalım şuraya. Şuradan şöyle. Ya nasıl düştüm ya?
Dusk is here, the sun is going down.
Aldım onu.
I will rise
Ne aldım oğlum? Altın oyun yapıyor.
I live in the night, and just like a spy, I keep out of sight. Makes me feel alive.
Dur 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 dur.
Nowhere to go.
Dur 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 dur.
Driving in the dark, driving in the dark.
Tamam,
I'm the bear of the night.
31.
A shadow in the wild, a shadow, a shadow in the wild. Surrounded by moonlight.
Şimdi şu trenlerle işimiz yok bizim.
Turn off the light. It's time to get out.
Suyla.
It's night. I wanna go far, go far. Never look behind. Don't look behind. If you need to hide, and need a ride, I'll take you away.
Ben niye böyle heyecanlanıp biliyorum ki? Buradan şimdi oraya.
When we're on a mission, I ask no question.
Buradan şimdi
I just drive away.
şuraya atlayalım.
I like it dark.
Heh.
I'm the bear of the night. Driving in the dark, driving, driving in the dark. I'm the bear of the night.
Evet, bir dakikada piramide çıktık.
A shadow in the wild, shadow, shadow in the wild. Surrounded by moonlight.
Şimdi bir dakikada piramide çıktığımıza göre
Driving in the dark,
hadi. Evet.
the bear of
Yani bir dakika, 2 dakika Bir de video çok kısa oluyormuş. Parkuru hemen bitiriyormuşum. Gerçi öyle bir şey yapamam arkadaşlar. O kadar da pro değiliz yani. Lan ne oluyor? Arkadaşlar, az önce küçük bir hata oldu. Siz bakmadınız.
Dusk is here,
Şimdi biz burada biliyorsunuz 9999 tane kısaltma var.
Rise, be quiet, don't make sound.
Şimdi tabii ki kısaltmaya kullanacağım.
I live in the night, and just like a spy, I keep out of sight.
Buradan şu hızlı yere atlayabilirsek atlayacağım.
Makes me feel alive.
Anladım.
Nowhere to go. I'm laying low.
Şurada şimdi.
Driving in the dark, driving in the dark.
Hadi.
I'm the bear of the night. A shadow in the wild, a shadow, a shadow in the wild. Surrounded by moonlight. Turn off the light.
Hadi lan, oradan oraya tutturabilseydik de.
It's time to get out. It's time. I wanna go far, far. Never look behind. Don't look behind. If you need to hide, ride.
Kısaltma denemeyelim ya.
I'll take you away.
4 dakika oldu.
When we're on a mission, I ask no question.
Lan arkadaşlar, kaldım burada.
I just drive away.
Arkadaşlar, durun, ben buradan çıkayım. Arkadaşlar, az önce küçük bir yer yapmıştım. Neyse, sorun değil. Devam edelim. Ne başladık. Dur dur dur, altında kırmızı. Şimdi en zor yerlere gidiyoruz. Dur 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 dur. Şimdi zor yere geldik.
Dusk is here, the sun is going down.
Oha lan, bu kadar hızlı bitirdik ki parkuru.
I will rise, be quiet, don't make sound.
O kadar uğraştım arkadaşlar. Bir like atıp abone olur musunuz? Lütfen.
I live in the night, and just like a spy, I keep out of sight.
Lütfen. Lütfen. Bu kalpler sizlere gelsin arkadaşlar.
Makes me feel alive.
Bu kalpler sizlere gelsin.
Nowhere to go.
I'm laying low.
Düşersek evler var. Zaten düşersem çekeceğim arkadaşlar. Siz görmeyeceksiniz yani. Direkt buradan devam edeceğim.
I'm the bear of the night.
Tamam, eve düşeceğiz. Çok sorun değil.
Surrounded by moonlight. Turn off the light. Oh, it's time to get out. It's time.
Oha lan, videoyu 6 dakika yaptım.
Far, go far.
Oğlum ben niye öyle bir şey yaptım?
If you
Arkadaşlar geri sarıp izleyebilirsiniz. Çok mantıklı hareket yaptım.
I'll take you away. When we're on a mission, I ask no question. I just drive away.
Şimdi buraya geri geldim. Dur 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 dur. Tamam ya. Nasıl bu?
Driving in the dark. Driving in, driving in the dark. I'm the bear of the night. A shadow in the
Hayır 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 hayır. Arkadaşlar ben oraya gidiyorum. Arkadaşlar geldim. Bu arada arkadaşlar, yarın Bebek Oyunun 19. bölümü geliyor.
Sun is going
Bunu da izlemeyi unutmayın.
I will quiet, don't make sound.
Hay konuşacağım zamana. Neyse. Sorun gelelim. Evet arkadaşlar, geldim, hemen çıkıyorum yukarı.
Shadow in the wild,
Yok, çıkamadım.
surrounded by moonlight. Turn off the light. Oh, it's time to get out. It's time.
Hayır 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 hayır. Tamam, geliyorum. Evet arkadaşlar. Eğer düşerseniz de bir kalp yollayayım değil mi? Hayır. Öyle.
Driving in the dark.
Kesin düşsem.
Driving in the dark. I'm the bear of the night.
Düşersem YouTube'a rezil olacağım.
A shadow in the wild.
Evet arkadaşlar, 2 blok kaldı. Sizce yapar mıyım yapamaz mıyım söyleyin.
Evet, yapamazmışım arkadaşlar. Yapamazsın yazanlar doğrudur. Evet arkadaşlar. Şimdi altın ayı parkurunu eğer yapamazsam ne olacak? Çok olmayacak. Çünkü bende var. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, son taşa geldim.
I keep out
Bunların üstüne çıkabiliyor muyum? Acaba buradan aşağı atlasam ne olur? Önce şuradan bir taş atacağım. Bende vardı ama bu karakterimle çekilmemiştim. Ben bu karakterle çekilmiştim. Şimdi bu şalteri çekmeyeceğim. Çünkü benim şurada altına yatırım var. Buradan aşağı atlayacağım. Atlayamıyorum.
It's time to get out. It's time. I wanna
Aha, düştüm. Arkadaşlar, o zaman videoyu kapatıyorum.